Enes radıyallahu anh anlatıyor. Bir kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelerek ya Resulallah yolculuğa çıkıyorum, bana dua buyurun dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz Allah sana takva nasip etsin buyurdu. Zevvedekallahu takva, ne güzel bir dua. Zevvedekallahu takva, Allah seni takva ile azıklandırsın. Allah sana azık olarak takva versin. Allah sana takva nasip eylesin. Takva nedir? Allah'ın emir ve yasaklarına uymaktır. O kişi tekrar sahabi, bana tekrar dua ediniz buyurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve gafara zembek, Allah günahlarını bağışlasın buyurdu. Sahabine zidni, tekrar biraz daha artırın duanızı ya Resulallah, bulmuşken fırsatı. Efendimiz ve yessera lekel hayra haythuma kunt. Bulunduğun her yerde hayır yapmanı kolaylaştırsın buyurdu. Zevvedekallahu takva ve gafara zembeke ve yessera lekel hayra haythuma kunte. Yolculuğa çıkan kimseye Peygamber Efendimizin duası. Biz de bu duayı yapabiliriz. Zevvedekallahu takva ve gafara zembek ve yessera lekel hayra haythuma kunte. Allah sana takva nasip etsin, günahlarını bağışlasın, bulunduğun her yerde hayır yapmanı kolaylaştırsın. Açıklamalar. İsmini bilemediğimiz bu sahabi Peygamber Efendimiz'i ziyaret ederek sefere çıkmak istediğini söyledi. Ve bana azık ver dedi. Ya Resulallah inni uridu seferan fezevvidni. Yolculuğa çıkıyorum, bana azık ver. Manevi azık. Efendimiz de zevvedekallahu takva, Allah seni takva ile azıklandırsın diye devam ediyor. Sahabinin Resulullah Efendimiz'den istediği herhalde yiyecek, içecek türünden bir azık değildi. Onun istediği bedene değil ruha fayda veren manevi azıktı. Bu sebeple Efendimiz ona Allah sana takva azığı versin. Yani Allah'ın emirlerine uymanı, yasaklarından kaçınmanı sağlasın diye dua etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu güzel duası azığın en hayırlısının takva olduğunu ifade eden ayet-i kerimeye dayanmaktadır. Bakara suresi 197. ayet-i kerime. Ve inne hayre zâdi takva. Değil mi? Azığın en hayırlısı takvadır. Sahabenin fakir olması, seyahate çıkacağı için de yiyecek türünden azık istemesi pekala mümkündür. O takdirde burada takvanın insanlardan bir şey istememek manasını düşünmek daha uygun olur. Efendimiz de elinde bir şey olmadığı için dua ediyor. Yani elinde bir şey olsa verir elbette. Ve Efendimizin bu sahabiye Allah seni kimseye muhtaç etmesin ve dilendirmesin anlamında dua ettiği söylenebilir. Sahabenin ikinci defa dua istemesi üzerine ilk duasına bağlı olarak şayet Allah'a saygıda kusur edersen Allah günahını bağışlasın diye dua etti.
Üçüncü olarak da hem dünya hem ahiret saadetini içine alacak şekilde ve son derece kapsamlı bir ifadeyle bulunduğun her yerde kolayca hayır yapmanı sağlasın buyurdu. İnsanın hayattaki en büyük gayesi çok hayır yapmak, bol sevap kazanmak olduğuna göre. Resul-i Ekrem Efendimiz bu dua ile sahabesine en güzel temennide bulunmuş oluyor. Demek ki hayattaki gayemiz, en büyük gayemiz daha çok hayır yapmak, daha çok, daha bol sevap kazanmak olmalıdır. Hadisten öğrendiklerimiz: bir yolculuğa çıkan kimse manevi derinliği olduğuna inandığı kimselerden dua niyaz etmeli. Onlar da bu kardeşlerine dualarda bulunmalıdırlar. İki, takva sahibi olmak, günahları bağışlanmak ve kolayca hayır yapabilmek kazançların en büyüğüdür. Kazançların en büyüğü takva sahibi olmak, günahların bağışlanması ve kolayca hayır yapabilmek.